Bıkmayacaksın değil mi? Bu numaralardan vazgeçmeyeceksin.
Numara mı?
Evet. Numara. Şu yaptığına bak.
Sen ne kadar kötüsün. İyi ki gideceksin. Kısa bir süreliğine de olsa yüzünü görmeyeceğim için seviniyorum. Nasıl söyledim?
Neden sen yapıyorsun onları? Hediye abla yapar.
Yok. Ee, Hediye ablayı yormaya gerek yok. Ben yaparım.
Biraz daha sıkmaya devam edersen tekrardan kırışacak.
Sen nasıl oldun? İyi misin?
Saat kaç oldu?
Ona geliyor.
O kadar saat uyudum mu ben?
Evet, hem de başını koyar koymaz. Deliksiz uyudum.
Sen hep burada mıydın?
Bir ara çıktım çorba yapmak için. Hala sıcak. İstersen...
Başımdan mı bekledin?
Bir şey olursa diye.
Eline sağlık. Ben yerim.
Afiyet olsun. Tamam, ben de bunları götüreyim.
Hasta olmak güzel bir şey herhalde.
Beğendin mi?
Evet. Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.